Ama şunu geçir şu barajı be.
Hakan Çalhanoğlu.
Bak bir tanesi içeri girdi.
Hakan vuruş ve gol!
Attı, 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 attı.
Hakan'dan mükemmel gol sevgili seyirciler.
Evet.
43'te geliyor beraberlik golümüz.
Aferin sana.
Normal bir futbolcunun penaltı yüzdesi, Hakan Çalhanoğlu'nun free kick yüzdesi.
Evet. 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 Yani sadece antrenmanda atmıyor. Bir de öyle bir şey oldu ki Avusturyalı bir oyuncu kaleye koştu. Sonra bizim oyuncu, zeki oyuncu var bir Selçuklu galiba.
Avusturya offside'ı bozduğu için hemen çıkmak zorunda kaldı.
Hemen gitti. Offside'i bozmak için onu çıkardı oradan. Çıkardı oradan. Yani onu biraz sonra izlesinler izleyiciler.
O hareket belki de golümüzü getirdi.
Evet. Çok önemli. Avusturyalı oyuncu direğe giderken bizim oyuncu gidip offside'i bozduğu için gitti. Onu tekrar çıkardı oradan. Yani barajı geçirdiği zaman müthiş vuruyor hakikaten. Aferin.
İşte müthiş gol. Valla Klein'ı da Ramazan'ı da mağlup etmiş.
Ya bu önemli silah tabii. Daha çok genç bir oyuncu. Oyun içerisinde daha aktif olması lazım. Sadece frikik ve duran toplarla değil, oyun içinde de çok aktif olmaz ama hakikaten Avrupa'nın en iyi topa vuran oyuncularından bir tanesi.
Hocam 22 yaş. Yani biz genç bir takımız. Şöyle